YSK Başkanı'nın açıklamasını ekranlarınıza getireyim.
Değerli basın mensupları, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sabahtan beri buradasınız. Sabrınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Saat 14.30'da başlayan Yüksek Seçim Kurulu toplantısı biraz önce sona ermiştir. Kurulumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu itirazı değerlendirmiştir. Yapılan toplantı sonucunda Sarıyer, Tuzla, Bakırköy, Başakşehir, Ataşehir ilçe seçim kurullarının başlayan kongre sürecini durdurmasına ilişkin almış olduğu kararlar tam kanunsuzluk nedeniyle kaldırılmış ve kongrelerin kaldığı yerden devamına karar verilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il yönetimine ilişkin alınan karara yönelik yapmış olduğu itiraz ise kurul toplantısı sonucunda reddedilmiştir. Tüm kamuoyuna saygıyla duyurulur. İyi akşamlar arkadaşlar.
Yani YSK Başkanı Ahmet Yener de ne yardan ne serden, hani Cem Yılmaz'ın dediği gibi neither nor şeklinde bir karar vermiş. Yani çok garip kardeşim. Yani o zaman bundan sonra bütün seçimler asliye mahkemeleri koridor koridor gezeceksin. 4'ü reddederse 45'e gideceksin. 45 şöyle olursa işte 7'ye gideceksin neyse. Yani Türkiye'de seçim diye bir şey kalmaz ki. O kadar enteresan bir şeyin kapısı aralandı ki bu doğrultuda. Hakikaten çok değişik günler bekliyor.